Merhabalar, nasılsınız? Bir kimya sorusunda daha bir aradayız. Hadi başlayalım.
Bizmut sülfür tepkimeye giriyor ve işte tepkime karşımızda. Arkadaşlar iyon yüklerini hemen yazıyoruz ki soruyu yarılayalım. Bakın iyon yükleri çaprazlama kuralından buradan görebiliriz. Kükürt eksi iki değerlikte, bizmut ise artı üç değerliğe sahip ya da iyon yüküne sahip. Toplamları sıfır etmeli bu arada, unutmayalım. Hidrojen diyor ki ametallerin yanında artı değerlik alırım. Oksijen eksi iki alır. Hani altı A'da ya. O zaman azota eksi altı artı bir ve burası artı beş olmalı. Toplamı sıfır edecek. Peki bizmut. Bakın bizmuttan bir tane, nitrattan üç tane. O üçün bizmutun tepesine atıverin. Bu bir de nitratın zaten iyon yüküdür. Şu nitrat kökünün. Nitrat, karbonat, sülfat gibi köklerin iyon yüklerini hatırlasak iyi olur. T Y T bilgisi hani. Peki kükürt? Element sıfır değerli alır. Elementlerin değerli hep sıfır. Oksijen eksi iki, azot o zaman artı iki. Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir. Şimdi değerli değişen bak azotu görüyorum. beş, iki. Değerli değişen eksi iki, sıfırla kükürt. Bizmut hayır değişmemiş. O zaman kükürtle başlatalım hikayemizi. Eksi ikiden, eksi ikiden kükürt sıfıra iki elektron vererek gördünüz mü arkadaşlar? Eksi ikiden sıfıra yükseltgenmiş. Ama bunu üç kükürt yapıyor yahu. Lütfen üç ile genişletin. Tamam. Şimdi gelelim azota. Azot ise artı beşten artı ikiye inmiş. üç elektron alarak yapmış bu işi. Aldığı için indirgenmiş. Öyle değil mi? Tamam. Şimdi alınan verilen elektron sayılarını eşitlemek adına burayı iki ile genişletsem çok iyi olacak. Çünkü altı elektron verildi, altı elektron alındı olacak. O halde azotların önüne katsayısını, azotlu bileşiklerin önüne iki yazmalıyım. Şimdi ben buraya iki yazarsam buraya da iki yazmalıyım. Evet ama burada da azot var. Hani bu azotla bu azotun toplamı bu katsayıyı belirleyecek. O yüzden burası şimdilik dursun arkadaşlar. Pekala. Şurayı da bakın size anlatmak için yazıyorum. Birin çok önemi yok ama bir ile genişletmeliyim. Yani şu bileşiğin ve kükürdün önünü bir yazacağım esasında. Buraya bir yazarsam ister istemez iki bizmut var. Sen buraya iki yazmak zorundasın. üç kükürt var. Buraya üç yazmak zorundasın. Tepkime denkliği için bunu yapıyoruz. Tamam. Şimdi kontrol ediyorum. iki bizmut, iki bizmut. üç kükürt, üç kükürt. Efendim azot ise üç kere, üç kere iki altı azot var burada. iki de burada sekiz azot var. O zaman buraya sekiz yazmam gerekti.
Evet. Şimdi gelelim hidrojene ya da oksijene, fark etmez. Hidrojene bakmak istiyorum. Sol tarafta sekiz hidrojen var. Sağ tarafta da sekiz hidrojen görmek adına dört yazdım suyun önüne. Hadi oksijene bakalım. sekiz kere üç. Sol tarafta yirmi dört oksijen var. Eğer sağ tarafta da yirmi dört varsa doğru bir şey yaptık biz. Bakın burada üç kere üç dokuz, kere iki on sekiz oksijen. iki burada yirmi, dört de burada gördün mü? yirmi dört oksijen. Her şey eşit. Tamam, tepkime sona erdi. Bize diyor ki indirgenme ürününün katsayısı nedir? Bir kere indirgenme nerede oluyor? Elektron alma azotlarda. Ürününü soruyor sana. E, azot monoksit. Katsayısı kaç? iki. İşte bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar kimyadan soru kaçırmıyoruz. Nezaketen Kimya kanalına abone oluyoruz eğer olmadıysak. Ve kendinize iyi bakıyoruz. Hoşça kalın.